Bugün yine nasip olursa inşallah Sünnetullahtır Kur'an'la ilgili bazı ayetleri paylaşacağım ben sizinle. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün tekrar bizleri kavuşmayı nasip eden Yüceler Yücesi Rabbime sonsuz şükürler olsun. En'am suresi 115. Allah sözü adalet ve doğruluk bakımından tamamlamıştır. Onun sözlerini değiştirecek hiç kimse yoktur. O işiticidir, bilicidir. Yeryüzündeki insanların çoğuna uyacak olursan onlar seni Allah'ın yolundan alıkoyarlar, saptırırlar. Onlar zandan başka bir şeye tabi olmazlar. Onlar hep yalan söylerler. En'am 117. Muhakkak ki Allah kendi yolundan sapanları en iyi bilendir. Kendi yolunda olanları da en iyi bilendir. Sad suresi 26. Ey Davud! Biz seni yeryüzüne halife yaptık. İnsanlar arasında hükmedeceğin zaman adaletle hükmet. Heva ve hevesine uyma. Onlar seni Allah'ın yolundan saptırırlar. Allah'ın yolunda sapanlara hesap gününü unutmaları nedeniyle çetin bir azap vardır. Nisa 88. Allah insanlara muhakkak ki emaneti ehil olanlarına verin. İnsanlar arasında hükmedeceğiniz zaman adaletle hükmedin. Allah bakın size ne güzel öğüt veriyor. Allah her şeyi işitici, bilicidir. Nisa 105. İnsanlar arasında öğrettiğimiz gibi hükmedesin diye sana da Kur'an'ı hak olarak indirdik. Hainlerden taraf olma. En'am suresi 55. Ayetlerimizi işte böyle ayrıntılı olarak açıklıyoruz ki gerçekler ortaya çıksın ve suçluların yolu iyice belli olsun. Mümin suresi 63.
Allah'ın ayetlerini bile bile inkar edip duranlar yarana işte böyle sürüklenirler. Mümin Suresi 2. ayet. Bu kitabın indirilişi çok güçlü ve her şeyi bilen Allah'ı tarafındandır. 3. ayet. O günahı bağışlayıcı, tövbeyi kabul edici, azabı şiddetli, kerem sahibi Allah tarafındandır. Ki ondan başka ilah yoktur. Hem dönüş onadır. 4. ayet. Allah'ın ayetleri hakkında ancak kafirler mücadele ederler. Şimdi onların beldeler içinde dönüp dolaşmaları seni aldatmasın. Mümin Suresi 21. Yeryüzünde gezip dolaşmadılar mı ki kendilerinden öncekilerinin sonunun nasıl olduğunu bilsin, baksınlar. Onlar kuvvetleri ve yeryüzündeki eserleri bakımından bunlardan daha üstündüler. Allah onları günahları yüzünden yakaladı. Kendilerini Allah'tan koruyan biri de olmadı. Mümin Suresi 22. Bunun sebebi şudur. Onlara gönderilen elçiler açık belgelerle geldi ama onlar kafirlik ettiler, görmezlikte direndiler. Bu yüzden Allah onları yakaladı. Şüphesiz o güçlüdür, cezalandırması çetindir. Şimdi günümüzde bunun örnekleri çok. Resulullah kesin delil olan Kur'an'la geldi. Sanki Kur'an yokmuşçasına insanlar çevrede konuşup duruyorlar. Mümin Suresi 35. Onlar kendilerine gelmiş bir delil olmadan Allah'ın ayetleri hakkında tartışmaya girenlerdir. Bu davranış hem Allah katında hem de inanıp güvenenler katında ne büyük bir öfke sahibidir. Allah kibirli ve zorba olan herkesin kalbinde işte böyle bir tabiat oluşturur. Mümin 56. Kendilerine ulaşmış güçlü bir delil olmadan Allah'ın ayetleri hakkında tartışmaya girenlerin içlerinde sadece büyük olma hevesi vardır ki o büyüklüğe asla ulaşamazlar. Sen Allah'a sığın. O dinleyen ve görendir. Mümin 66. De ki, Rabbinden açık ayetler gelince sizin Allah ile aranıza koyup çağırdıklarınıza kulluk etmem bana yasaklandı. Ve tüm varlıkların Rabbine, sahibine teslim olmam emredildi. Zümer 11'i bir hatırlarsak. De ki, bana dini Allah'a kılarak kulluk etmem emrolundu. Bu ayetlerle ne kadar müteşabih değil mi? Mümin Suresi 69. Allah'ın ayetleri hakkında tartışmaya girenleri görmedin mi? Nasıl oluyor da başka tarafa döndürülüyorlar? Günümüzü ne güzel tarif ediyor. 70. Onlar hem bu kitap karşısında hem de önceki elçilerimizle gönderdiklerimiz karşısında yalana sarılanlardır. İleride öğrenecekler. Mümin Suresi 78. Şurası kesin ki senden önce de elçiler gönderdik. Onlardan kiminin kıssasını sana anlattık, kiminin kıssasını da anlatmadık. <clears throat> Hiçbir elçi Allah'ın izni olmadan ayet mucize getiremez. Allah'ın emri gelince hak edilen şekilde iş bitirilir. Batıla dalanlar da o son noktada hüsrana uğrarlar. Mümin 81. <clears throat> O size tabiattaki ayetleri göstermektedir. Öyleyse Allah'ın ayetlerinden hangisini inkar edebilirsiniz? Mümin Suresi 83. Onlara gönderilen elçiler apaçık belgelerle gelince onlara inanıp kendilerindeki ilimle şımardılar. Onlara inanmayıp kendilerindeki ilimle şımardılar. Hafife aldıkları şey onları kuşatıverdi. Sadakallahu azim. Şimdi bu okuduğumuz ayetler hep atıf Kur'an'a. Önümüzdeki hafta nasip olursa Sünnetullahtır Kur'an'da yapılan uyarılar var, müjdeler var. Bunları paylaşacağız nasip olursa sizinlerle. Fakat geçen hafta ve bu hafta okuduğumuz ayetlerde gördük ki Allah'ın emirlerine rağmen, elçilerin tebliğlerine rağmen insanlar bu gerçekleri bırakıp dedilerle, kodularla din yaşama gayretindeler. Yani bir başka ifadeyle takliti imanda hala debelenmektedirler. Bir türlü tahkiki imana geçememektedirler. Çünkü Kur'an'ı okuyan herkes mutlaka ve mutlaka güncel yaşamındaki çelişkileri fark eder ve onları araştırıp soruşturmaya yönelir. Ve ondan sonra da tahkik eder ve ondan sonra da tahkiki iman yolunda yol almaya başlar. Peki bu konuda dini anlatanlar, öğretenler ne yaparlar? Hepimizin bildiği gibi yine Kur'an yokmuşçasına hurafelerle din üretmeye çalışırlar.
Hurafelerin peşinde koşarlar. Bundan önceki programlarda yaptığımız gibi birisi çıkar, peygambere kul olan Allah'a da kul olur der. Yetmez. Eğer biz halifesek Allah olmamız lazımdır der. Ve Diyanet İşleri Başkanlığı bunlar karşısında hep sükût eder. Bir programda yapmıştım zaten. Sükût ikrardan gelir. Bir Müslüman asla susamaz. Yanlışa yanlış demek mecburiyeti var. Çünkü hesap günü bunun hesabını verecektir. Doğruya doğru demek mecburiyetindedir. Eğer doğrunun hilafına bir şey söylenirse onun doğrusunu insanlara anlatmak mecburiyeti vardır. Hele din görevlileri bunun baş sorumluluklarıdır. Günümüzde böyle mi ki? Hepimiz biliyoruz zaten. Ben hepinizi, hepimizi Allah'a emanet ediyorum. Duamı tekrar edeyim. Rabbimizin razı olduğu doğru bilgilerle dünya hayatımızı razı olduğu şekilde yaşayıp sevgisini, rızasını kazanmayı hepimize, hepinize nasip eder inşallah. Kalın sağlıcakla.